Arkadaşlar, ben Furkan, Sümeyye'nin kuzeni. Yanımda Ömer'le Sümeyye var. Şimdi size bir arkadaşına da özel bir hediye yapmak için Minecraft'ta güzel hediyeler göstereceğim. Ben hiç özel arkadaşıma yapmak istemediğim için şu anlık Ömer Asaf'a yapacağım.
Bana ne yapıyor?
Ömer sus, tamam, yapıyorum şimdi. Biraz indirelim. İlk önce malzemelerimizi de söyleyelim. Bu arada ben malzemelerimi söylerken size like ve abone olmayı unutmayın.
Yorum yazmayı da unutmayın.
Yorum da yazmayı unutmayın.
Ha, paylaşın bir de.
Aynen. Bir de paylaşın videolarımızı. Birincisi Obsidian. İkincisi TNT ve çakmak lazım. Ben yapıyorum şu an Ömer için.
Hediye.
Hediye aynen.
Bak. Döverim seni bak.
Tam düzgün koy. Ha.
Oğlum yüklenmiyor ki bak.
Bir cehenneme gidiş yapıyordun sen.
Orada öyle yapılmıyor ki. Öyle yazıyor işte.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sizi çok bekletmek istemedim. O yüzden videoyu durdurdum. Sümeyye de şu an bir tablet kendi laptopuyla oynuyor. Yapacağınız gibi sadece arkadaşınızın ismini obsidyenle yazacaksınız. Veya istediğiniz gibi. Ben Ömer'i sevmediğim için Ömer Salak o. Onun için eşekler koyacağım yanlarına. Ömer salak çünkü Ömer eşeğe benziyor biraz. Ömer için eşekler de ölsün yani. Ömer'in ikizleri onlar da sayılır. Bazıları yavru çıktı. Evet. Devam edeceğiz. Sonra TNT ile
Tabletimle oynarım o zaman.
üzerini kaplayınız. Sonra istediğiniz bir yerden tak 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 tak. Biraz kasabilir oyun.
Ya hangisini oynasam?
Oyun çöktü.
Kanka hangi Minecraft oynanıyor?
Evet. Oyun çöktü.
Kanka hangisi şeyli maçlardan?
Sıçtık oyunu.
FIFA Mobile mi? Kanka olan FIFA Mobile değil mi?
Bekle.
Şöyle yapacaksın da.
Oyun kaldı.
Dur.
Çıktık oyundan şimdilik.
Kanka.
Hala şeyde mi?
Kanka şimdi video çekmek için ne yapıyoruz biliyor musun?
Ha?
Tamam.
Mesela Mobizen yükleyebilirsin, çekebilirsin.
Şimdi devam edeceğiz. Bakalım modumuz nasıl çıkacak.
Şunu yüklersen Mobizen var ya, sen her gün çekersin. Furkan. Ama atması biraz sürüyor.
Yardım etmesin. Evet, devam edeceğiz. Bölümümüzde hangi... Evet, bölümümüze devam ediyoruz ve bölüme devam ediyoruz ve
Furkan. Bir dakika Furkan, hangisi maçtı?
İşte ben düzgün yazamadım.
Lan maçı aç bana.
Oha, obsidyen yanmadı.
FIFA Mobile.
Obsidyen patlamayacağı için burada güzel bir şey göründü.
Kalp yapmış. <laughs>
Siz de yorumlarınızı atıp benim de ismimi yapar mısınız derseniz tabii ki de sizin için bir uğraşırız ve ismini de yaparız. O videoyu da atarız yine.
Furkan hangisi maç lan? Söyle.
Ömer bir sus ya Ömer, bak döveceğim bak seni.
FIFA Mobile'ye girdim. Girdim valla FIFA'ya.
İstediğiniz gibi yani sizin için her şeyi yaparız biz. Yeter ki bize abone olun. Beğenilerinizi bekleyelim. Hadi sizin için son bir şey daha yapalım. Köylü alalım biraz.
Ne yaptın?
Küçük bir ev yapalım şimdi. Göstereceğim Ömer sizlere.
Santra. Benim için akın.
Veya köylü grubu yapalım bir tane.
Köylü ne yapacaksın?
Anam.
Sen köylüyle oyna, istediğini yap. Yeni bir yer mi açtın? Hadi. Kaç dakika olmuş baksana kanka.
Evet, köylüler için de sizin için bir şey daha yaptık.
Kanka kaç dakika olmuş baksana. Bakayım kaç dakika olmuş.
Evet, videomuzun son 5 dakikalık. Sizin için biraz daha uğraştıracağım. O yüzden sizi Sümeyye'nin yaptığı eve götürüyorum. Hatta onu zengin fakirde görmüştük ama ev nerede?
Ver bulayım ben.
Sümeyye verdik. Duruyor şu an.
Kanka hangi maça gir?
Sümeyye Allah'ını seversen bu ne?
Dragon ciddiye. Kanka bir maç açsana, maça gir.
Hayır hayır, sen oynamazsın. Dur.
Dur. Bak, oyun aç bana.
Ya Ömer bir sus ya, bak döveceğim ha.
Ya döverim lan seni. Hangi oyun?
Sümeyye bozdun işte ya.
Ay, bozmadım. Bekle, yatak al, sabahleyin bulabiliriz.
Sümeyye. Aynen. Çok akıllı. Evet beyler, Sümeyye'nin şu an zekasını görüyorsun. Döverim bak seni.
Süme oyunun gitti. Gitti.
Yok, gitmedi.
Yat.
Evin gitti Allah yaptı.
Evet, yatıyoruz şu an.
Yok, gitmedi.
Uyuduk, kalktık. Etraf ne güzel vallahi. Hamdolsun ki.
Çıkıp tekrardan gir.
Hayır.
GM30'da öl bulursun evi.
Bak şöyle gelmişiz. O zaman şurada. Çünkü oraya gelmeden önce, videoyu başlatmadan önce bir gittim.
Nereden kapılar?
Evet dediğim buldum. Sümeyye'nin çiçekliği kurtlu kurtlu kurtlar ne yapıyorsa artık orada.
Ev için ben
İsterseniz birazdan sizin için de Sümeyye'nin... Allah kırdım, tamam geç. Birazdan Sümeyye'nin evi içinde bir şey yapabiliriz. Bir dahaki videoyu işte.
göstersen evi. Evi göstersen uzaktan.
Veya biz onu birazdan bir tane daha video çekeriz.
Furkan evi göstersen uzaktan.
O sonra gösteririz. Sonra gösteririz Ömer.
Orası da benim zengin fakir oynuyorduk.
Ve zengin fakir oynamışlardı hatta Ömerler.
Sonra tekrar yapıyorduk.
İşte tekrar.
Bak orada çomur evim var.
Hadi dediğim gibi like ve abonelerinizi isteriz. Dediğim bu hediyeyi bize yorum atarak söyleyebilirsiniz. Ben de Sümeyye'ler de bana söyler.
Anlatırım ben de onlara, yaptırırım yani. Like ve yorumlarını unutmayın ve hoşça kalın. Ve görüşürüz.